Altıeylül Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Altıeylül genelinde bulunan ibadethanelerde yaklaşan Ramazan ayı öncesi dezenfeksiyon çalışmalarını hızlandırdı. Covid on dokuz salgını başladığı günden bu yana dezenfeksiyon çalışmalarını belirli periyotlarla sürdüren Altıeylül Belediyesi, özellikle toplu şekilde bulunulan yerlerdeki bulaş riskini en aza indirmek için titiz bir çalışma sürdürüyor. Salgın öncesi de devam eden temizlik ve dezenfeksiyon çalışmaları, salgın sonrası toplum sağlığı göz önünde bulundurularak sıklaştırılmıştı. Yürütülen faaliyetler kapsamında merkez elli dört ve kırsal yüz on dört olmak üzere toplam yüz altmış sekiz cami ile on üç cemevinin temizlik ve dezenfeksiyon çalışmaları ilçe genelinde düzenli olarak devam ettiriliyor.
Bütün vatandaşlarımızın Berat Kandili'ni kutluyorum. Evet. E, hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak e, bizler Sayın Hasan Avcı Başkanımızın talimatları doğrultusunda rutin olarak e, yıl içerisinde ilçe merkezimizde elli dört, kırsal mahallelerimizde yüz on dört ve e, on üç tane de cemevimiz var. Bunların rutin temizliklerini yapıyoruz. Ramazan ayına e, ulaşmak üzereyiz. E, Ramazan ayında koronadan dolayı e, camilerimizin temizliğini yapıyorduk. Biraz daha bu konuda hassas olalım istiyoruz. E, öncelikle İmam Birgivi Camii'nin önünde e, temizlik, hijyen çalışmalarına başladık. E, tüm arkadaşlarımızla, ekibimizle birlikte hem camilerimizin iç temizliğini hem dış temizliğini, çevre temizliklerini yapmaktayız. E, bu bağlamda e, biraz daha hijyene dikkat ederek inşallah bu Ramazan'da camilerimiz tıklım tıklım dolacak. Herkes rahat bir gönül e, rahatlığıyla e, ibadetlerini yapacaklar.
Ramazan ayı öncesi belirli periyotlarla kapsamlı bir şekilde yürütülen temizlik ve dezenfeksiyon çalışmaları ile ilgili konuşan Altıeylül Belediye Başkanı Hasan Avcı, Covid on dokuz salgını başladığı günden bu yana aldığımız önlemlerle vatandaşlarımızın sağlığını ön planda tutarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Özellikle de bulaş riskinin yoğun olduğu toplu kullanım alanları başta olmak üzere sorumluluk bölgemizde bulunan her yere imkanlar dahilinde ulaşmaya çalışıyoruz. Ramazan ayı öncesi sıklaştırdığımız temizlik ve dezenfeksiyon çalışmalarımızı titizlikle sürdürmeye devam edeceğiz. Berat Kandili öncesi Temizlik İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimizde vatandaşlarımızın daha steril bir ortamda ibadetlerini eda edebilmeleri için çalışıyorlar. Rabbimden temennim odur ki bizleri bir araya getiren böyle mübarek gecelerde ve aylarda birliğimizi daim etsin, sağlık ve huzur içerisinde bir ömür sürmeyi hepimize nasip etsin inşallah dedi.